Nova Prospekt'ten hepinize selamlar. Ben Nova Prospekt'ten Komiser Can Yavuz ve yanımda kimler var?
Ben Nova Prospekt'ten Panzer yani Berk Karataş, öteki adım da Çavuş Berk.
Ve
Ben Nova Prospekt'ten Dead Flow Gökhan Kalaycı, yani öbür adım da Amir Gökhan.
Evet arkadaşlar, bugün yine bir özel ihbar aldık. Biliyorsunuz biz Türkiye'nin en başarılı SWAT ekibiyiz. Şimdi haritaya bakalım öncelikle. Burası operasyon yapacağımız club'ın e, haritası. Görev şu. Bir gece kulübünde silah sesleri duyulduğuna dair ihbar aldık. Dört silahlı adam, daha fazla da olabilir. Ateş ederken görülmüş. Sivillere aktif olarak saldırdıkları ya da rehine tutmaya yeltendikleri görülmedi. Fakat içeride yaralı kimseler olduğu söyleniyor. Görgü şahitlerinin verdiği ifadeler çelişkili ve kafa karıştırıcı. Hem Asya hem İspanyol kökenli nişancılarımız var. Hepsi genç erkekler. Yani arkadaşlar bir, bize bu görevde keskin nişancılar yardım edecek. Muhtemel bir muhtemel iki giriş var. Ön kapı ve arka koridorlara açılan kapı. Vardiyeli bir çalışandan bilgi aldık fakat pek de güvenilir bir bilgi değil. Kısacası arkadaşlar, siviller var içeride ve o sivilleri kurtarmaya çalışacağız. Teröristleri de etkisiz hale getirmeye çalışacağız. Ee, bu sefer silahımı değiştireceğim.
Ee, ben G otuz altı alıyorum.
Kar karbin aldım.
Bu sefer
M dört A bir karabin aldım.
ben de G V otuz altı aldım. Full Metal Jacket.
Kapı açma e, mühimmat olarak shotgun.
Tamamdır. Doorway de aldım. Kaçamasınlar.
O zaman biraz kıç tekmeleyelim.
Ready.
Adam, this is Central B C C. Multiple SWAT units responding code three to C P at one twenty-seventh and Adelaide. Barricade situation.
Anlaşıldı, tamam. Hemen şuraya kontrol edelim, biri var mı?
Bakıyorum.
Koruyorum.
Temiz. Köşe temiz.
Şu rehine raporu verelim. Evet evet. on yedi yaşında bir ergen muhtemel uyuşturucu kullanmış. Bir yarar yok.
Ee, arkada basın bizi bekliyor.
Rapor verelim. Evet, e, sayın yetkililer. Bugün burada yine bir rehine operasyonu için bulunuyoruz. İçeride beş altı tane rehine ve altıdan fazla düşman tespit edildi. Uyuşturucu satıcıları da mevcut. Uzak durun, kendinizi riske atmayın. Nova Prospekt sizin için bu sorunu çözecek.
Yerlerinizi alalım.
Berk sol taraf.
Can sağ.
Temiz.
Anlaşıldı.
Aç kapıyı.
Biliyorum. Sola bak, sola bak.
Bakıyorum. Ergen'i rapor ediyorum.
Ben verdim rapor. Sen şu duvardaki kan ve kurşunu raporla.
Burası Bravo iki. Duvarda kan ve mermi izleri mevcut. Büyük ihtimalle çatışma çıktı ve bir sürü kayıp mevcut.
Tamam. İçeri gidiyoruz, gelin.
Merdivenlere dikkat.
Gökhan şuraya baktın mı?
Oraya sonra bakarım.
Oraya bakmasın şimdilik.
Dur.
Tamam.
Sessiz olalım beyler, yakalanmayalım. Bizi duymasınlar.
Sivile rapor verin.
Anlaşıldı, tamam.
Düşman!
Vur!
Yok yok, sakin.
Teslim oldu.
Sivil.
Evet. İki tane şahıs yakalandı. Üçüncü de yakalandı.
Merdiveni kontrol ediyorum.
Elimizde üç adet rehine yakalandı, tamamdır.
Kapıya bak Gökhan, ne durumda içerisi?
Koruyorum. Stinger at. Flashbang at.
Gaz bombası bence daha iyi.
O zaman gaz bombası temizleyin hadi.
Hazır mısın Gökhan?
Gökhan yine Stinger aldın.
Şunu alayım.
Evet, gaz bombası al.
Tamam.
Açıyorum. üç, iki, bir.
Aç.
Dalıyorum.
Vuruldu. Birini vurduk.
Sivil indi. Şey, düşman indi pardon.
Vurun!
Düşman indi.
Temizleyin!
Dur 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 dur. Dikkat edin. Sivillere dikkat edin.
Rapor veriyorum.
Kaçtı biri, kaçtı.
Silahı topla, silahları topla.
Tekrar ediyorum, kaçtı.
Silahları topla.
İki kişi, iki kişi öldürüldü. İki kişi öldürüldü. Tekrar ediyorum. Birisinde ağır tabanca. Magnum tespit edildi.
Tamam. Birisi kaçtı beyler.
Anlaşıldı.
Tamam, diğerlerine haber verecektir. Her şey hazır olun beyler. Her an her yerden çıkabilirler.
Üç kişi yok edildi, tamam. Üç kişi yok edildi. İki adet Magnum ele geçirildi. üç yüz elli yedilik. Anlaşıldı.
Gelin.
Hadi.
Ortaya or Hadi.
Bekleyin.
Sivil. Ben bağlarım, koru.
Sivili bağla.
Kapıyı kapattım, arka kapıyı.
This isn't a show. It's, it's a nightmare.
Kabus yaşıyormuş arkadaşlar.
I just came for the band.
Elimizde iki adet rehin oldu, tamam.
Yerlerinizi alın.
Koruyoruz.
Temiz gibi görünüyor ama her an düşman aktivitesi olabilir.
Flashbang atarım ben. Ben atıyorum, bir dakika.
Hazır mısın? Kapıyı açıyorum.
Hazırım.
üç, iki, bir. Dalıyorum.
Dal.
Adam adam adam! Düşman karşıda. Çıkmayın, kafayı çıkartmayın.
Anlaşıldı. Koruyoruz. Çatışma altındayız, tamam.
Mermilerinizi değiştirin.
Çatışma altındayız, tamam.
Berk vur onu.
Biri indi. İkincisi de var. İki de indi.
İki kişi yok edildi. İki kişi daha yok edildi.
Bir kişi indirildi. Kenarı kontrol ediyorum.
Anlaşıldı.
Kenar temiz. İçeri gelin.
Biri var, biri var, kaçıyor.
Karşıda, karşı odada.
Karşıda Gökhan! Kapıda! Kapıda!
Pozisyon alın, siper alın. Düşman geldi, öldü.
Anlaşıldı.
Tamam.
Kafalarınızı çıkarma be. Mermilerinizi kontrol edin.
Rapor.
Arkada.
İndi.
Öldürüldü, tamam.
İki şarjörüm kaldı. Tekrar ediyorum, iki şarjörüm kaldı.
Tamam.
A
Bekleyin.
ee, merkez.
Sis bombası atacağım ileri.
Merkez altı kişi öldürüldü.
Gidemeyiz.
Tekrar ediyorum, altı kişi.
Arka odaya bakın, arka odaya bakın. Güvenlik altına almalıyız burayı. Gönlümüz rahat olmalı.
İki ağır silahlı altı kişi öldürüldü.
Biri daha indi.
İçeri arka odaya daldım. Arka odada birisi var.
Koruyoruz. Vur.
İndirildim. Öldü.
Neredesiniz?
An imha edildi, tamam. Rapor. Bir kişi daha öldürüldü, rapor.
Bir daha var, yok tamam bizdenmiş.
Silah. Magnum. üç yüz ellilik Magnum, tamam.
We're moving slower than expected.
Rehine.
Continuing on.
Rapor veriyorum. Bir rehine daha ele geçirildi.
Çıkın buradan, çıkın, gelin.
Copy. E M T standing by.
M P beşimde son şarjörüm kaldı.
Bekleyin.
Silaha geçiyorum.
Uzi. Bir adet Uzi ağır hafif makinalı, tamam. Alındı.
Team to TOC. Suspect neutralized.
Bir ölümüz daha var. Rapor veriyorum. Bir ölümüz daha var.
We have a suspect down.
Aa, şu odaya bakmayı ne dersiniz beyler?
Stay sharp.
Tamam, hazır mısınız?
Uzi. Hafif makinalı Uzi tespit edildi. Gir.
Dalıyorum.
On the floor. Hands up!
Tamam güzel.
Tamam, temiz.
Anlaşıldı.
Burası vestiyer. Gelin. Tuvalete gidiyorum, gelin.
Bence de rehin olabilir. Var mı?
Kontrol ediyorum.
Police, get down now!
Kimse yok, tamam.
Anlaşıldı. Karşıdaki lavaboya bakalım.
Kadınlar tuvaletine bakıyorum.
Anlaşıldı. Temiz.
Tamam, burası temiz.
Temiz.
Gelin. Şu odaya dalacağız, hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Yerlerinizi alın.
Sağ tarafa alırım.
Pozisyonumu aldım ve beklemedeyim.
üç, iki, bir.
Bakıyorum içeriye. Temize benziyor.
Berk gir.
Dalıyorum.
Arkandayım, tamam.
Köşelere bakın. Burada bir oda var.
Team. Civilian down but breathing. Ready for
Burası depoya açılıyor.
Bir tane sivil var, dur.
Roger that. E M T standing by.
Depoya açılıyor. Temiz, depoya açılıyor, temiz.
Tamam. Rapor verdiniz mi buradakileri?
Sivil rapor. Bir adet rehine daha tespit edildi, tamam. Sağ, sol ve orta.
Tamamdır.
Flashbang. Stinger atacağım.
Düşman var mı Gökhan?
Yok.
Atıyorum.
Yok yok. Şurada olabilir, bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Hazırda bekle. Can hazırda beklet.
Stinger attım. Rapor veriyorum, bir rehine daha tespit edildi.
Entry team to TOC.
Tamam, burada bekleyin.
Civilian down, but breathing.
Arkaya bakıyorum. Tamam.
Ready for evac.
Yavaş yavaş kontrol altına başladım.
Kapıyı açıyorum, gelin.
Notifying E M Ts.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Sanırım bizim deminki odaya açılıyor.
İçeride kesin biri var. Birisi C C gaz alsın.
Alıyorum bir saniye.
Koruma, koruyorum, tamam.
Aldım.
Hazır mısın?
Evet.
üç, iki, bir.
Get some C S in there. Follow it in.
Temiz.
Anlaşıldı.
Evet.
Tamam, burası aynı oldu.
Buradan sesler duyuyorum, gelin. Koruyorum sizi.
Tamam, şimdi burayı açıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız. Flashbang atın.
Pozisyon aldım.
Flashbang olan atsın. Kimde var?
Aldım.
Flashbang mi?
üç,
Evet.
üç, iki, bir. Açılmadı. Açıldı.
Atıyorum.
At.
Tamam.
Gaz bombası. Geri çekil Can.
Koruyorum, tamam.
Tamam, silahını bıraktı. Yat yere yat.
Copy.
Rapor verin.
Rapor veriyorum. Bağlıyorum.
Bir adet ölü tespit edildi. İki adet rehine tamam.
Adam bağlıyorum.
Rehine değil o.
Terörist. Bir terörist etkisiz hale getirildi.
Tamam, devam ediyoruz. Şu odaya baskın yapacağız. Hazır. C iki ile patlatalım.
Hazırız.
Tamam.
Hazırız.
C ikiyi koyuyorum o zaman.
Bekleyin. Mü- mümkün mü mühimmat var mı diye kontrol.
Yerlerinizi alın.
Koruyoruz.
Patlatıyorum.
Evet.
üç, iki, bir.
Sola bakın. Sağa bakın. Temiz.
Temiz.
Sakın basmayın. Şey, şu kapıya basmayın.
Çeki düzen ver. Hala toplamadığım, toplamadığımız silahlar mevcut.
Yavaş yavaş kontrol ediyoruz Can.
Burada bir kapı var, gelin. Tamam, bu kapı çıkış kapısı.
Tamam.
Ee, disco mekana giriş yapmadık, oraya girelim diye öneri sunuyorum.
Tamam, devam et.
Ve bilardo odası. Harita çizelgesinde bilardo odası vardı. Dikkatli.
Dikkatli olun.
Dikkatli.
Etrafa iyi bakın. Köşelere dikkat edin.
Rehine tespit.
Copy. Notifying E M Ts.
Temiz.
Bilardo odasına hadi koruyorum.
Açıyorum. üç, iki, bir. Temiz.
Anlaşıldı.
Dikkat edin.
Tamam, temiz.
Beyler. Dağılın. Dağılalım. Ve etraftaki öldürdüğümüz adamların hala toplamamış silahları var. Onları alın.
Yok, ondan bitmiyor görev. Hala öldürmediğimiz ya da rehin al, al, almış rehineleri kurtaramadık. Sesleri duyuyor musunuz?
Arkadan geliyor sanki.
Etrafı inceliyorum ben yine de.
Üst kata çıkıyorum.
Arkandayım. Dikkatli olun her şeye rağmen.
Düşman! Düşman!
Düşman! Etkisiz halde.
T O C to entry.
Tamamdır.
Görev başarıyla tamamlandı.
Rapor.
Complete.
Burası Bravo iki.
Silahını al.
Görevimiz başarıyla tamamlandı. Rehineler kurtarıldı ve teröristler etkisiz hale getirildi. Tekrar ediyorum. Teröristler etkisiz hale getirildi.
Roger that.
Tamam.
Standing by for further reports.
Anlaşıldı. Evet arkadaşlar, bir özel görevin daha sonuna geldik. Gece kulübü baskını görevini başarıyla tamamladık. Biliyorsunuz Payday ikide de aynı bir görev yapmıştık. Gece kulübünü basmıştık. <clears throat> Nova Prospekt'ten bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve ka-, e, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Nova Prospekt özel operasyon ekibini aramayı unutmayın. Hoşça kalın.